Bu ülkede şey vatandaş olarak şunu istiyorum. seksen bir vilayet olup bu yabancıları kovacağız. Bu ülkeden kovacağız yani.
Nereye kovacağım mesela?
Nasıl kovacaksın abi?
Bir saniye.
Abicim üç, he, nasıl kovacaksın?
Abim. Bir saniye. Mesela nasıl kovacağız? Mesela abi bir saniye.
Yapacaksın abi, vermeyeceksin yani. Sen kendi vatandaşın kaldı dışarıda ya.
Kovacağız. Ya bak ne diyorum? Kovuyoruz ya şimdi. Senle başladık. Senle planı kurduk.
He.
Arkadaşlar da herkes katılacaklar. Şimdi aldık elimize değnekleri, değneklerle kovuyoruz misal. Nereye kovacağız? Bir bölge belirli, oraya doğru kov.
Senin
Yabancı olarak bir giriş yapabilir miyim? Ben aslan yabancıyım ben.
söyle abicim. Doğrudur. He.
Tamam mı?
Doğrudur.
Ee, Mısırlıyım aslan.
Ha.
Yani ben benim çevremde sadece yani en az elli yatırımcı Türkiye'den bütün yatırımları çekip gitti Türkiye'den.
Şimdi ben şu an... He.
Milyarlardan bahsediyorum ben.
Neden?
Çünkü çünkü Ümit Özdağ'ın yaptığı fitneyi, fitneyi
Ümit Özdağ.
İyi de bu kadar yatırım varsa para nerede?
ve onun yaptığı fitnenin o e, sonucu
Millet niye aç? Yine sen demin şunu anlatıyorsun ama gerçeği konuşmuyorsun.
Yok söyleyin, söyleyin.
Yok siz de gerçek konuşuyorsunuz. Bir yerde belki ne, yani yanlış anlamayın.
Söyleyin beyefendi.
Nemalanıyorsun çünkü Kemal Kılıçdaroğlu bizi yönetmiyor. yirmi yıldır bu hükümet. Ben elli yaşındayım. Doğru mu? E, siz diyorsunuz ki Kılıçdaroğlu, Özdağ da onlar hiçbiri bizi yönetmiyor. Mevcut yönetim var. Şimdi sen mağduriyet anlatıyorsun ya. Ne zaman bu süreç bizi vatandaş, ben o alaka olmuyorum.
Siyasi süreç nasıl işliyor beyefendi? Mesela Tayyip Erdoğan ülkeyi yönetiyor ya.
Ben gün gidi, hazır gideceğim.
Yok ben, ben soruyorum. Soruyorum ki öğreneyim sizden.
Sen doksan dokuzdaki döviz kuru diyorsun ya, bir yetmişler bir altmışa çıktı. Devre sonu doğru. Bugün her gün oluyor aynı şey.
Beyefendi yok bak, manipülasyon yapmayın. Bir daha ben cümleyi tam söyledim bak.
Siz yapıyorsunuz bak vatandaşa tam net.
doksan altı yılı bak dokuz altı seksen beş bin lira eşittir bir dolar.
Ha iyi hatırlıyorum, ben iyi hatırlıyorum ama sizin yaşınız çok genç hatırlamazsın.
Bak söylüyorum.
Ben iyi yaşadım yaşadım.
Verileri duruyor.
Bak herkes burada yaşıtlarım duruyor.
Verileri duruyor. Açtın okudun mu görünüyor.
Bugün de kaç para dolar?
iki bin misal söylüyorum.
Bugün kur kaç para? iki bin yirmi altıda kaç para?
Söylüyorum.
kırk sekiz lira.
Beyefendi müsaade edecek misin?
Seçimden sonra otuz beş lira.
Beyefendi müsaade edecek misin? doksan altı dedim ya.
Tamam.
iki bin ikiyi de söyleyeyim.
Gereksiz konuşun.
doksan altı bir dolar seksen beş bin.
Vatandaşa doğru bilgi verin. Gidişatı anlatın.
Beyefendi doksan altı yılında bir dolar.
Provokasyon yapın.
Ama dinle de.
Parti adına halka doğru söyle.
Ya söyleyeyim, sen de bana söyle.
Bak, elini, elini vicdanına koy.
bir dolar seksen beş lira, seksen beş bin lira. altı yıl sonra iki bin ikide bir dolar bir buçuk milyon lira. Buyurun devam edin.
Bak senin çocuğun var mı?
Yok.
Bak benim elin, e, iki tane çocuğum var.
Yok, söylediğim şey yanlış mı onu söyleyin.
Bak yok yan, yanlış şey savunuyorsun, ben ona kızıyorum.
Az önce söylediniz ya, yanlış mı?
Şöyle bak.
Yahu sana göre yanlışı savunuyorum.
Bir müsa- sen kendine göre bir hükümet, devlet size mi sorumlu arkadaş?
Ya bana ne söyledin?
Bu devlet size mi yanınıza mı olacak? Bizim devletimiz değil mi? Ortak değil miyiz bu ülkede? Yani öyle bir şey var mı?
Devlet benim yanımda mı olsun dedi.
Ben iki bin iki sene önce yirmi, çocuğuma beş lira veriyordu okula gidiyor. beş lira yetiyordu. Bugün otuz lira yetmiyor ilkokula giden çocuğa.
Kim? Bir saniye, ne zaman?
İki, iki yıl önce iki bin yirmi birde beş yıl, bugün otuz lira yetmiyor.
Tamam.
Hepiniz biliyorsunuz ya.
Tamam.
Doğru mu?
Doğru, haklı arkadaş, haklı.
Tamam.
Şimdi doğruyu anlatmıyorsun. Halka diyorsun ki kardeşim ya haksızlığı varsa peki bu kadar yatırım geldi.
Yo bunu ya bunu neyini anlatayım? Dün şurada su dün su iki liraydı, bugün on lira.
Para nerede? Para nerede? Para.
E bunu hepimiz zaten görüyoruz.
Şu telefonu neden yirmi bin lira vergi koyuyorsun ya?
Niye koymasın?
Allah Allah.
Yok niye koymasın? Yurt
Ya
Kendi üretimini, kendi üretimini
dışından istediği gibi alsın adam. iki bin lira koysun üstüne.
bak halka bak
insanlar alsın.
Buradakiler de enayi vergi versinler.
senden ricam bak röportajları seni izliyorum. Yapıyorsun ama doğru anlattın. AK Partili de olsa, B Partili de olsa Kılıçdaroğlu beni bak müsaade Kemal Kılıçdaroğlu beni yönetmemiş.
Yok az önce söyledim bak. Az önce söyledim. Dedin ki verileri yanlış söylüyorsun. Hangi veriyi yanlış söyledim? Söyler misin?
yirmi yıldır.
O zaman biz niye bu adama para veriyoruz?
Senin bak Sezgin Tanrıkulu beni yönetmiyor.
Niye maaş alıyor? Ya bu milletvekilleri var ya.
Veya Ümit Özdağ yönetmiyor.
C H P'nin milletvekilleri var ya.
Doğru söyle. Şimdi Gezi Parkı elini bir cana koy. Sen gözünle
A K P'nin milletvekilleri bizi yönetiyor mu?
Evet.
yönetiyor.
Nasıl yönetiyor?
Kanun çıkarıyorlar, çalışma yapıyorlar.
Ya ne kanunu?
Ruş.
Sadece el kaldırıyorlar. Emir gelmiş zaten.
Sana bir şey söyleyeyim.
Emir zaten gelmiş.
Meseleyi söylüyorum bak, duymuyorsunuz.
Sana bak sana
Bak
Onlar sadece el
sen
geçtiğimiz gün neydi o arkadaşın ismi?
kaldırıyor. Haramdır yani. Aldıkları para haram.
Hatırlayacaksınız, bir tane adam vardı, Cemal Enginyurt.
Evet.
abi onları değildi.
Açıklama yaptı. Bir saniye.
Bak ben ricam bak senden bir rica edeceğim.
Abi lütfen bir şey söyledi ya, ona cevap vereyim dönelim.
Bir müsaade, bir müsaade.
yüz otuz iki milletvekilini ben dedi sokağa davet ediyorum. Ey dedim Cemal Enginyurt.
Güzellik ya.
Sen önce bir gel.
Ha.
Bir sokaktayız. Gel karşımıza bir konuş.
Arapçada güzellik ona.
yüz otuz iki kişisiniz orada. Millet size maaş da ödüyor.
Evet.
Ben Arap değilim diyor ya.
Ya deyin ki ey yüz otuz iki vekil. Ya kira diye bir sorun var. Gelin biz bir yasal düzenleme teklifi hazırlayalım. Milletin önüne koyalım.
Hazırlasa da reddediliyor zaten.
Yapmıyor ki.
Aşı, aşı,
Abicim
Reddediliyor zaten.
aşı.
yapmıyor, yapmıyor.
Yok
Her şey
on
yok aşıyor,
reddediliyor.
bir buçuk, on bir buçuk milyar senin maaş asgari
aşıyor. Yapamıyor, yapıyor.
Yaptı mı?
ücretin ülkesinde. Ülkende on
Yaptı mı?
Yapılanları hep reddetmediler mi?
bir buçuk milyar.
Bak ben sana şu ya bir gün
Abi söyle bana, örnek ver.
Ensar davası araştırılsın dendi, reddettiniz A K P, M H P oyları.
Buyurun Ensar davasını araştıralım mı? Beraber araştıralım.
Reddedildi.
Ensar davası ne abi?
Ne olursa olsun hiç önemli değil.
Ensar davası ne?
sen de
Bence biz şöyle bir şey yapalım.
Sen gel. Taciz davası.
Abi röportajı yarıda bıraktınız arkadaş
Tecavüz.
Taciz
bir.
Taciz değil.
davası.
Yo, ara, arkadaşı de, bir dinlesin.
Arkadaşlar hemen bitireceğiz.
Empati bu arkadaşı.
Tecavüz, taciz değil. Bir tane fail var.
Ben onu söylemek istemiyorum.
Bir tane fail var. Yaklaşık on kadar çocuğa tecavüz ediyor. beş yüz küsür yıl ceza alıyor. Sürecin o zaman Aile Bakanlığı da takipçisi ve en ağır cezayı alması için biz de müda yani müdahale.
Reddedildi mi mecliste?
Bak şimdi.
Çak, çak yaptılar mı A K P, M H P'li millet?
Dur şimdi. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok abi.
Yapmadılar.
Neden? Bak aç aç tamam.
Gösteririm, görüntü çıkarır gösteririm.
Aç abi.
Vallahi gösteririm bak.
Aç abi.
Siz görmediniz mi?
Reddedildi. Hadi çak yapalım. Aç.
Çak yaptıklarını görmediniz mi?
Abi aç. Sen şunu yapıyorsun. Ensar Vakfı.
işine gelmedi mi geçmez, geçmez,
Bak söylüyorum abi.
Reddetmediler mi?
geçmez. Bak. Bak ben genç olarak bak sen.
Reddedilmedi mi abi?
Abicim ben o zaman size daha iyisini teklif edeyim.
Mecliste reddedilmedi mi?
Bak daha iyisini teklif edeyim. Hatırlayacaksınız. yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede diye bir slogan atılıyordu.
Evet.
Her yere de asılıyordu. Tam bu sürecin olduğu yıl içerisinde C H P'nin onlarca teşkilatında taciz ve tecavüz olayları oldu.
Ya biz parti olarak tartışmıyoruz, genellendir diyoruz.
E dönelim. Ya niye?
Şimdi kim
C H P'deki
Abi şimdi sen
yönetiyorsa
tecavüzleri araştırma komisyonu kuralım.
mevzuyu arkadaş açtı ya o yüzden.
var zaten de
Yok.
Ya böyle
sürekli bilmiyoruz.
Ne, vekiller ne iş yapıyor dedik ya, oradan girdik yani hesapta.
salak saçması bir beyefendi. Beyefendi bakın onu söylüyorum. Ya bu bir adi suç. Bir suç, iğrenç bir suç.
Tabii.
Adi derken bunu kastediyorum. Adalet Bakanlığı, savcılık, emniyet soruşturma yapıyor. Soruşturma açık.
Çocukla alakalı kısımlar çocuk olduğu için kapalı ama buna milletvekillerinin vesairenin erişimi var. Soru önergesi vesaire yöntemleriyle ve süreç olduğu gibi işliyor.
Mısırlısın diye geç şuraya, Mısırlısın diye onu.
Evet. Aha.
Ülkenize niye yatırım yapmıyorsunuz? Geldiniz burada Türkiye, çıktınız geldiniz.
Yaklaşık.
Karşı senin dairesi yedi yüz milyar. Örnek veriyorum.
<laughs>
Sen geliyorsun bir milyon alıyorsun. Ha.
Güzel. Şimdi Mısır'da ya da kendi ülkemde niye e, yatırım yapmıyorum?
Ha. Niye yatırım yapmıyorsunuz?
Abi bir
Buraya niye yatırım
Ben
şey sorabilir miyim?
yapmıyorsunuz?
kendimden bahsetmiyorum.
Ha.
Bir dakika ben lütfen.
Dur dur çok özür diliyorum.
Ha.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Dünyanın her yerinde, bak dünyanın her yerinde yatırımcı gelsin diye
Şöyle
Yani
çalışma yapılırken burada da ha şey bu yatırımcı Arap
yanlış anlama.
ben
Şu an
bunu kovalım.
şunu bir şey söyleyeyim mi?
şu an şu an bizim ülkemizde bir saniye arkadaşım.
Şimdi
Bizim ülkemizde kamuda çalışanların durumu iyi. Devlete dayanan, yani devlette çalışan ha.
Yok. Bak kamuda çalışanların da durumu iyi diyemeyiz. Sıkıntı
Abicim bir saniye.
bin lira
var, onlar da etkileniyorlar.
Bak askeri
şey yap.
Abi adam yirmi bin lira kendisi, bak şöyle düşün.
ücret harici nasıl diyorum ben sana. He.
Seyyanen zam sekiz bin lira zam yap.
yirmi bin lira bak ne diyorum. otuz bin lira alsın bu adam. Adamı sen mesela burada belki bir ihtimal ama pahalı bir muhitte kamu görevlisi olarak atadın.
Tamam hadi.
Sabahın sekizine de işi kilitledin.
Ben şu anlam maddi anlamda
Ya tabii ki o da
Adamı daralacak.
diyorum yani. Maddi anlamda diyorum.
her yerde.
Ben de onu diyorum.
Herkesin işi sabit, maaşını günde alıyor. O on bir buçuk milyar askeri ücret alan on beş milyar kiraya Mert'e Çeşme Esenyurt. on milyar kira bahçe katı. Örnek veriyorum.
Ona vermez ki, keşke ona verseler.
Var var sıkıntı var.
Yabancılar gitsinler ülkesini yapsınlar.
Yo yo daha düşüğe de var.
Ben istemiyorum.
Ama kötü.
Yanlış
çok güzel, çok
Ha.
yapıyorsun abi.
güzel.
Var var.
Bir burada
Neye yanlış?
Sahibinden gir.
Neye yanlış?
giriş yapabilir miyim?
Geçen hafta baktık böyle
Ben müsaade edeyim mi?
Çoğusu sahte onların.
tartışmalar.
Her kere seni
Ha.
Müsaade edeyim ben
öğreneceğim.
Onların çoğu sahte var.
konuşayım mübarek.
Neye yanlış abi?
Müsaade edeyim ben konuşayım. Ben imam değilim. Şöyle günü söyleyeyim. Bir dakika ben.
Abicim bak çok konuşacağım şeyler var, konuşamıyorum.
Ben pasta ustasıyım. Fırında çalışıyorum.
Bu ülkede ne yapıyorsun diye konuşamıyorsun.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yabancılar hepsi giderse var ya bütün fırında fırınları kapatır.
Ha.
Yok yok öyle.
Ben bir şey söyleyeyim mi sana?
İşte şunu söylemek istiyorum.
E abi, abicim senin yıllardır belli ülken ya.
Kardeşim ben fırında çalışıyorum. Bütün ekmekçiler, bak
Abi şimdi
Ha.
bütün ekmekçiler Yemenliler, Afganistanlılar, Suriyeliler.
Çal şu,
Yanlış konuşuyorsun.
Kimse
usta usta.
bu çalışanların
fırıncılık yapmıyor kardeşim ya.
Yanlış
anlamında,
Bak abim burada.
konuşuyorsun.
bu
Ya.
Adam
çalışanların
Bak abim burada bir şey söyledi.
bulamıyoruz ya. Adam bulamıyoruz.
Ha. Bir şey söyledi. Bak bir şey söyledi. Ben şimdi beyefendinin meselesini de biliyorum. Ümraniye'de de ben o olayla karşılaştım.
Abi şu anda çırak bulamıyor kimse.
Bir tane fırıncı kalktı dedi ki
Eleman bulamıyor. Kimse
Bolu'da aynı şekilde oldu.
bana dedi yüz tane adam bul. Bak bağırdı, gençler vardı orada. on sekiz bin lira maaşla dedi işe alacağım. yüz tane adam fırınlara dedi.
şu anda yok.
Abi adamlar istiyor. Adam yok. Sen ne iş yapıyorsun abi?
Söylemiyorum.
Neyse bir iş yapıyorsun. Misal kombin bozuldu.
Abi şu pastacıların bak şeyleri görüyor musun?
Usta bulana kadar anan ağlar.
Hep çırak, hep eleman arıyor.
Bak ne diyorum? Usta bulana kadar anan ağlar.
Fırıncılar hep.
Arabayı sanayiye götürüyorsun. Nesi var işte ses geliyor. Yaptırıyorsun çıkıyorsun başka bir yerinden ses geliyor. Bilmiyor ki adam.
Tabii.
Yata yata iş yapmıyor. E, sıkıştırsan öteki de diyor çalışmıyorum.
Çalışmıyor, çalışmıyor.
Kaç senedir o işi yapıyorsun?
Ben yirmi yedi senedir bu işi yapıyorum.
Şunu şunu söylemek
otuz dokuz yaşındayım.
yedi sene önce ne
istiyorum hocam.
He?
yapıyordunuz?
Ben...
Nasıl?
yedi sene önce ne yapıyordunuz?
yirmi yedi senedir yapıyorum.
Yok, yedi sene önce ne yapıyordunuz?
Ha?
Nasıl ne yapıyordunuz?
Kimle çalışıyordunuz?
Senin yıllardır belli yabancılar mı şey yapıyordu? Yabancı eleman mı? Sen burada boş konuşuyorsun.
yedi senedir
İşte niye niye
Boş
Hayır,
çalışmıyorsun? Niye
konuşuyorsun.
Açılış,
hayır,
çalışmıyorsun?
açılış, açılış.
hayır.
Niye çalışmıyor bizim Türkler?
Bakın.
Talep.
Burada boş
Niye
şunu söyler
konuşuyorsun abi. Sen
çalışmıyor abi?
misiniz?
senin Türkiye yıllardır
Şu her gün
Niye çalışmıyor?
belli başkası mı yönetti yani?
kamyonlarla
Başka eleman mı
Şu anda çırak çırak
Afgan
çalıştı?
gelmiyorlar.
Suriyeli geliyor ülkeye.
Başka eleman mı çalıştı?
Çalışmaya gelmiyorlar. Abi gelmiyorlar, gelmiyorlar.
Her gün bir yerlerde
Çalışmıyor.
Abi düzensizler,
caddenin ortasına
Abi
düzensizlerle alakalı.
Kardeşim ben de esnaflık yaptım.
he.
Ben diyorum ki
Kesinlikle.
Ben sana diyorum ki.
Şu anda İçişleri Bakanı var ya.
Bak abi bak iyi dinle, sen beni anlamıyorsun.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya.
Yıllardır belli.
Muazzam bir çalışma yapıyor.
Bu ülkenin çalışanı fırında,
Yapıyor
Her gün
markette,
hala.
Bak
kamyon kırıyor.
fabrikada.
yapıyordu yapmıyordu.
Yabancı mı vardı?
Şu an kimse yapmıyor.
Ben ona girmeyeceğim.
Kamyon kırıyor ya vallahi ya.
Yabancı mı vardı?
Çok
Ben
Kimse yapmıyor şu an.
yabancılar
O ne dedi biliyor musun?
ona girmeyeceğim.
şu an geri gönderme merkezine Tuzla'da
Ben fabrikaya giderim diyor, bu işi yapmam diyor.
Evet.
gönderiliyordur.
Benim elimden
Çünkü
Zor geliyor.
ölsün bir gram yetmiyor.
düzensiz göç
Düzensiz göçmenler.
Ha.
olduğu için.
Yatırımcı
Tuzla sürekli dolu.
Biliyor muyuz
gelsin bak, kimse istemiyor ki
Dolu yani.
sayısını bunun?
Ya ben de zaten
yatırımcı gelmesin demiyoruz.
Şimdi ben arada şey diyorum ki.
onu söylüyorum. Bak düzensiz göçmeni eleştir.
O kadar dolu ki başka yerlere gönderiyorlar şu an.
Ha, ben arkadaşlar diyorum ki bir şey söyleyeyim, sizden bir cevap alabilir miyim?
Başka şehirlere geri gönderme merkezine.
Tabii.
Yıllardır böyle yabancı, yani yabancı eleman mı çalışıyordu? Yıllardır böyle bu Türkiye'de.
Yok, yedi
Fırında.
Söyleyin bir saniye.
senedir.
Doğrular çalışıyordu. Evet, doğrular işini yapıyordu abicim.
Yok yok. Evet.
Ha. Şimdi yabancı geldi.
İş dönüyordu yine yani.
Ha. Yabancıya veriyor yedi milyar. Doğruya verecek on iki milyar.
Tabii.
Abi duymadın söyleyeyim.
Doğru.
Bak cümle.
Öyle bir şey yok.
Haksızlık çok.
Bak
Öyle bir şey yok abi.
Hemşerim bu ülkede haksızlık.
Öyle bir şey yok ya.
cümleyi tekrar söylüyorum.
Haksızlık çok.
Abi bak abi tekrar söylüyorum.
Hakkımı helal etmiyorum. Vatandaş olarak.
Bak tekrar söylüyorum.
Sigorta yapıyor musun?
Ha.
Bak tekrar söylüyorum.
Sigorta yapıyor musun?
on sekiz bin lira.
Sigorta yapıyor abi. Nasıl sigorta yapmıyor? Çalışanlar
Suriyeli'ye yapıyor,
Abi abi
hepsi sigorta yapılıyor ya.
yapıyor musun?
müsaade. Bak on sekiz abi bak söylüyorum.
Oturma izni olmayan sigorta yapıyor mu?
Bak
Abicim bak.
Bu arada ben bir şey söylemek istiyorum.
adamın abi Biliyorlar abi. Abi biliyorlar değil, sen şikayet etmiyorsun ki.
De abi, abi sen diyorsun ya Türkler çalışmıyorlar, yabancılar çalışıyorlar.
Sen de biliyorsun değil mi? Allah Allah.
Türkiye'de şöyle bir kanun var. Bir tane yabancı çalışması için sigortalı beş tane Türk çalışması gerekiyor karşılığında. Her bir yabancı için beş tane Türk çalışması gerekiyor. Buna ne diyorsunuz mesela?
Yorum, yorum yap. Yorum yap.
Yabancı çalıştırana da teşvik primi veriyorlar değil mi?
Bu yasayı.
Yok.
Hayır, öyle bir şey yok.
Var var.
Buyurun, öyle bir şey yok.
Tam tersi.
Nasıl yok? Yabancı yok mu?
Diyorum ya beş tane Türk çalışması lazım ki bir tane yabancı çalıştırabilmen için.
Ya o da yanlış yani. Sonuçta insan insandır. Bizimkiler Almanya'da çalışıyor. Almanlar bize aynı şeyi bize yapırsa biz kabul
Bakın ben
Yani.
etmiyoruz
İşte
e, ben
yani.
bak abi öyle
sigortasız
Adaletli
demiyor işte bak.
çalışıyordum.
değil ama şimdi.
Öyle demiyor dayı.
Niye? Çünkü kurum bana dedi
Yabancı olsa ben insan gibi bakar. Ben de yabancı çalışıyorum ama
Yani yanlış mı
ki sen bir yap,
hakkını veriyorum yani.
oluyor abi?
bir yabancı çalıştırabilmem için
Ha sigorta yapmasam hakkını veririm.
Ya sana diyorum ki yıllardır ben de yabancı mı çalışıyor diyorum.
beş tane Türk çalıştırmam lazım.
Onu soruyorum
Hmm. Ben de
Ya yok öncesi
abi ya. Ha.
dedim ki yani niye sigortasız çalıştırıyorsun?
yok tabii. Şimdi ona geldikçe yaşam alanı daralıyor.
Dedi ki kanun böyle, ben de beş tane Türk çalıştıramam dedi.
Ya yabancılar suç yok ki insan.
Anlatabildim mi? Yani devlet tam tersi vatandaşın yanı beş tane Türk çalıştırmak zorunluluğu koyuyor. Niye? Bir tane yabancı çalıştırmak için.
Ama sıkıntı yaşadığımız nokta neresi biliyor musun abi?
Nerede?
Çalışacak beş Türk'ü bulamıyor. Çalışmıyorlar abi, gençler
Çalışmıyor abi,
Yok.
çalışmıyorlar.
çalışmıyor.
Yani bu bir reel, gerçek bir olay.
Bir de şu konuda bir bir
Bilmiyorum hangi meslek gruplarındasınız ama abi Aymakop'ta, abi sen de söyleyebilirsin.
Yabancı mesela.
burada da bir şey söylemek istiyorum.
Öyle sen bir sürü genci görüyor musun çalışan böyle bizden?
Şimdi siz diyorsunuz ya yabancılar istemiyorum bilmem ne.
İstemiyorum ya, ben hiçbir zaman istemiyorum ya. Ben ülkem, benim elim ne tutsun vallahi bırakmam.
Olabilir ama bütün dünyada
Benim elim ne
Yanlış yapıyor.
Ya yabancılar
tutsun.
insan değil mi?
bak bak yabancılar
İnsan o ayrı mesele.
E niye niye istemiyorsun yanında?
Yarın öbür gün sen öyle bir yere gitsen, başına bir öyle bir durum gelse.
yabancılar gelsin gelsin ama düzenli düzenli gelsinler.
Sana kimse sahip çıkmaz. Git bir ülkeye başına bir iş gelsin, kimse sahip çıkmaz.
Kesinlikle katılıyorum.
Tamam işte bak kendin söylüyorsun.
Düzenli gelsin.
Düzensiz olanları
Kayıtlı gelsin.
Kötü mü yapıyor?
gönderilsin direkt.
Müslüman değil mi?
Ha,
Mübarek insan kardeşine sahip
Katılıyorum
kayıtlı gelsin.
çıkmaz mı?
tamamen.
Her gün sınırlar kevgire dönmüş.
Ama benim bahsettiğim bahsettiğim yatırımcılar milyonlar, milyarlar
Sürüyle geliyorlar.
Bunun farkındayım abi.
yapacak yatırımcılar.
Abi sevmeyebilirsin.
Bunlar niye gitsin ki abi?
Tamamen farkındayım.
Şimdi
Çünkü
Bak bak şunu söylüyor ama.
ha
Hayır.
ırkçılık olaylar var.
Tamam
Niye gitsin?
Millet
sevmeyebilir.
yatırımcı gelsin de
seviyor, seviyor.
Ümit Özdağ'ın yüzünden fitne yaptığı için, e,
Tamam. AK Parti sevmeyebilir. Sevmeyebilirsin
Evet.
Yani ırkçılığa ve fitneye teşvik yaptığı için insanlar gidiyorlar.
İmanın şartı değil ki bu. Ya imanın şartı değil ki seversin kardeşim.
Abi
Eleştirir.
Niye böyle bir şey? Bu zararlı değil mi Türkiye'ye?
Aynen.
Ya zarar
Değil mi?
Ama özgürlük sevemeyebilirsin.
Bir yatırımcı milyarlarla proje yapıyor. Bir günde, bir haftada bir ırkçılık olaya yaşadı, olayı yaşadığı için bütün yatırımları kapatıp Türkiye'den gidiyor. Şimdi turizm bu dönem fark etmediniz mi yabancılar daha az diye bu dönem?
Neden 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 gidiyor? Neden?
Niye?
Yok gayet iyiydi, gayet iyiydi.
Hayır, hayır geçen yıllara göre ben iki bin on altıdan beri buradayım.
Az abi az.
Yabancılar İstanbul'da ben yedi yıl sekiz yıldır buradayım.
Antalya Ruslar geliyor.
Yabancıların oranı geçen yıl, bir önceki yıl, bir önceki iki bin on dokuz iki bin sekize göre tamamen daha az.
Bir ülkede adalet olmazsa yabancı yatırım yapmıyor abi.
Niye? Çünkü Ümit Özdağ'ın yaptığı fitnenin
Gü-
Abi hayır.
sonucu bu.
güvenmiyor çünkü yarın başına ne
Hayır.
Ümit Özdağ'ın
Ha, bak ondan bahsetmiyorum.
geleceği belli değil.
yaptığı fitnenin sonucu bu.
Bak ben sana bir saniye kardeşim.
Güvenmiyor yani.
Yatırımlar
Ülkeye güven yok ülkeye.
Kardeşim bir saniye dur. Bak. Ataşehir'in oradan geçtiniz mi otobandan? Binalar yapılıyor.
Evet.
Evet.
İstanbul Finans Merkezi. Dedim bu binalar niye yapıyorlar? Gittim.
Evet.
Oradaki ilgiliyle görüştüm. Bana bir tane sadece olay anlattı. Dedi ki Ahmet dedi bir adam aradı. Arkadaşlarımıza ulaştı. Dört kişinin kalacağı, oturabileceği bir ofis istiyor. elli metrekare, metrekare kadar. İsviçre'den mi, İsveç'ten mi ne adamın şirketinin merkezi. Ben başta dedi şey yapmadım, umursamadım. Ama adam ısrarla görüşmek istediğini söyledi. Opsiyon oluşturun ama dedi. Ben burada çalışmak istiyorum. Geldi adam görüşmeye. Olayı anlatıyor. Diyor ki Ahmet adam iki milyar dolar yıllık ticaret yapıyor. Transit ticaret. Tamam mı?
lojistik. Ben de lojistikte çalışıyorum.
Bak trans yani şöyle bir şeyden bahsediyorum. Panama'dan bir malı çekiyor. Amerika'nın bir yerine bırakıyor. Çin'den alıyor Kore'ye. Para sadece merkezde toplanıyor.
Konteyner taşımacılığı.
Transit ticaret. Yani Türkiye'den bir yere bir şey göndermiyor, Türkiye'de bir şey getirmiyor. Türkiye sadece günün sonunda ne geliyor biliyor musun? Para.
Oraya gel.
Para.
Bu adam elli metrekare kadar orada bir yer istiyor. Çünkü vergi konusunda özel bir istisna var orada.
Nereli dediniz bu adam?
Bu adam aslen İngiliz, İsveç'te veya İsviçre'de.
He.
Burada bir yerde mevcut yatırımı. Bunu yaptığı zaman, bu eylemi gerçekleştirdiğinde, yani buraya geçtiğinde, merkezi buraya taşıdığında yüz milyon dolar civarında yılda vergiden kar edecek. Ve Türkiye Cumhuriyeti ne yapıyor biliyor musun abi? elli metrekarelik bir oda veriyor adamın tekine. Dört tane adam alacak, onu da buradan alacak.
Mecburen.
Veyahut aldığı adamlar burada o paraları harcayacak. Yurt dışında bir ticaret çeviriyor. Ve o ticaretten net Türkiye'ye ödeyeceği para yüz milyon dolar. Bak ne baca kullanıyor, ne işte araba kullanıyor, ne trafik yok, gürültü yok, patırtı yok.
Ya bir şey söyleyebilir
Aracılık mı yapıyor?
Bak gürültü, aynen.
miyim?
Aracı.
Para aklama mı oluyor bu?
Panama'daki malı. Ha?
Para para aklama mı oluyor?
Değil abi değil.
Ne o zaman?
Adamın bak şimdi buna niye geliyor bu adam? Bu adama
Anlatabilir miyim bunu?
Öyle bir
sen
Lojistikte çalışıyor.
anlatır ya.
Lojistik. Lojistik sektöründe.
lojistik alanında çalışıyor. Bir malı alıyor, başka bir mala sevk ediyor.
Konteyner taşımacılığı yapıyor. Overseas.
Ha, overseas ticaret yapıyor. Ve muazzam bir burada şey var. Başka bir olay yine anlatıldı bana.
Vardır tabii, öyle örnekler de var.
Bir yine Yani belki ismini vermekte sıkıntı olur. Bir devlet bankası Asya bölgesinde. Bir tane Birleşik Arap Emirlikleri'nde ofisi var. Bir tane de Almanya'da var.
Hmm.
Adam şunu söylüyorlar. Fikirleri şu. Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki ve Almanya'daki ofis maliyetleri fazla. Biz buradaki maliyete katlanacağımıza ikisini kapatıp Türkiye'ye koyduğumuzda tam merkezde oluyor.
Buraya geçelim.
Her iki taraftaki sahaya da rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Hem de maliyetler düşmüş oluyor.
Bu kadar.
Evet, bir de
Bu vatanın bir karış toprağı ne içerideki ne dışarıdaki gavurlara verilmeyecektir.